Bu haftaki talihlimizde Yukarı Avusturya Linz şehrinden İnci ailesiyle birlikteyiz. Hemen talihlimize dönüyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Salih İnci ben. 4 senedir Linz'deyim. Ev hanımıyım.
Salih Hanım, nasıl katıldınız bu çekilişe?
Avusturya Günlüğü gazetesi almıştım. Okudum. Şansımı denemek istedim.
Yani size de çıkabilir diyorsunuz.
Ya evet, çıktı da zaten.
Ben Arif İnci. Yaklaşık 10 senedir Avusturya'dayım. Yukarı Avusturya'da. Bana 10 buçuk senedir buradayız. Eşim bu çekilişe katıldığını bana söylemişti. Daha doğrusu ben de öyle es geçtim. Çıkmaz işte bana tahmin etmiyordum.
Tahmin etmiyordunuz.
Ve arkadaşlardan duydum ben de çıktığını. Kanal 7'yi seyretmiştiler. Kendisine müjdeyi ben verdim.
Talihlilerimiz belli olması için heyecanla bekleyen izleyicilerimize çekilişi şöyle bir gerçekleştirelim. Önce sizin elinizden gerçekleştirelim.
Sultan Kilit.
Sultan Kilit, hemen listemize bakıyoruz değerli izleyicilerimiz. Sultan Hanım'ın 40-20 Linz'den talihlimiz, ilk talihlimiz 40-20 Linz'den Sultan Kilit. İnşallah biz bunu telefonla kendilerine bildiriyoruz. Hemen ikinci talihlimizi de sizin elinizden alabilir miyiz?
Mehmet Emin.
Mehmet Emin Bey de Viyana'dan talihlimiz sevgili izleyicilerimiz. Hemen çekilişimizi devam ediyoruz. İsterseniz çocuklarımıza da birer tane çekiliş yaptıralım. Al bakayım bir tane.
Çek bir tane Merve.
Hemen açıyorsunuz.
Bakalım neymiş? Erdal Uzar.
Erdal Uzar talihlimize de hemen bakıyoruz neredenmiş. Erdal Uzar. Evet, bu ikinci talihlimiz de Viyana'dan, Linz'den hediye etmiş oluyoruz. Hemen bir çekilişimiz daha gerçekleştiriyorsunuz. Tabii ki karıştırıyorsunuz daha değişik olsun diye.
Bülent Altan.
Bülent Altan. 40-20 Linz değerli izleyicilerimiz. 2-2 durum şu anda. 2 Viyana'ya, 2 Linz'e vermiş olduk hediyeyi. Bunu son şansı da size değerlendirelim. Biraz daha siz karıştırın. Kameramızı da yakınlaştırın.
Tuğba Erdal.
Tuğba Erdal'a da bakıyoruz hemen değerli izleyicilerimiz. Acaba bu da Bad Sauerbrun'dan değerli talihlimiz Bad Sauerbrun'dan bugün gerçekten değişik bir çekiliş oldu sevgili izleyicilerimiz. Adınız, soyadınız, doğum tarihiniz, adresiniz ve telefon numaranızı Ekranda görüldüğü gibi 0650 77 48 554 numaralı telefona SMS atıyorsunuz. Yine tekrarlıyorum, ekranda göründüğü gibi 0650 77 48 554 numaralı telefona SMS'inizi atıyorsunuz. Adınızı, soyadınızı, doğum tarihinizi, adresinizi ve özellikle telefon numaranızı yazıyorsunuz. Değerli izleyicilerimiz, hiçbir şey olmasa da telefon numarasından sizlere ulaşmamız daha kolay olacağından.